Merhaba, ben araştırma görevlisi Mervenaz Şahin. Bugün Veri Bilimi Yüksek Lisans Programı öğretim üyemiz Profesör Doktor Berrin Yanıkoğlu'na lisansüstü programlarla ilgili sıkça sorulan soruları yönlendireceğiz. Merhaba Berrin Hocam. İlk soruyla başlıyorum. Bilgisayar Bilimi ve Mühendisliği Yüksek Lisans Programı ile Veri Bilimi Yüksek Lisans Programı arasındaki farklar nelerdir?
Emm, tamam, bu soru oldukça sık geliyor. Eee, iki bin yirmi iki bin yirmi bir akademik yılında bu programı başlatırken, eee, biz öncelikle bu alanda çalışacak kişilerin sahip olması gereken çekirdek yetkinlikleri düşündük. Ona göre, eee, hem, eee, mezuniyet yükümlülüklerini hem müfredatı belirledik. Eee, bu doğrultuda öğrenciler mezun olmadan önce muhakkak istatistik, optimizasyon ve yapay öğrenme, derin öğrenme konularında, eee, zorunlu dersler almak zorundalar. Eee, bunun dışında da yine seçilmiş bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği ve, eee, ilgili mekatronik ve elektronik mühendisliği pro-, programlarından seçilmiş derslerden de üç tane çekirdek ders almak zorundalar. Bir tane de ayrıca, e, esnek dersleri var. E, bilgisayar bilimi ve mühendisliği programına göre biz bu şartları sağlamaya çalıştık. En büyük fark böyle bir daraltma, böyle bir yetkinlik kazandırma diyebilirim. Bunu hem öğrencilere hem işverenlere garanti ediyoruz. E, bence diğer üniversitelerdeki benzer programlara göre en büyük farkımız da bu dikkatlice seçilmiş yükümlülükler ve müfredat, e, güncel müfredat diyebilirim.
Teşekkürler. Bir diğer sorumuz da adayın başvurusunu değerlendirirken hangi kriterleri dikkate alıyorsunuz ve adaylar mülakata hazırlanırken nelere dikkat etmeliler?
Evet, bu da soruluyor. E, bir kere, e, bir, e, başvuru için bir alan, e, disiplin, e, kısıtımız yok, onu söyleyebilirim. Mülakata çağıracağımız adaylara çok temel veri bilimi ve çok temel programlama, algoritmik düşünme konularında sorular sorarak programa uygunluklarını değerlendiriyoruz. E, bu bağlamda, e, başvuranlar ve kabul ettiklerimiz genellikle hani bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği ve diğer mühendislik formasyonundan gelen adaylar olsa da e, istatistik, ekonomi, ekonometri gibi alanlardan da kabul ettiğimiz adaylar oldukça çok.
Başka bir sorumuz, programdaki fakülte üyelerinin araştırma alanları nelerdir?
Programda interdisipliner bir yapı var zaten. E, bu zorunlu derslerin alanları, yani yapay öğrenme, derin öğrenme, yapay zeka, optimizasyon ve karar verme, istatistik alanlarında çalışan hocalarla zaten çalışabiliyorlar. Ayrıca e, veri bilimi deyince çok geniş bir alan.
Veriyi tutma, paylaşma, işleme alanları, yani veri, veri mahremiyeti, veri görselleştirmesi, bulut bilişim, yüksek başarımlı hesaplama, bunlar önemli alanlar. Bu konuda çalışan hocalarımız var. Ayrıca işte dünyayı anlama konusunda bilgisayarlı görme, doğal dili anlama, doğal dil işleme alanında çalışan hocalarımız var. Veya işte veriden fayda sağlama deyince davranışsal, analitik veya işte hesaplamalı sosyal bilimler veya biyoinformatik ve tıp alanında çalışan hocalarımız var. Bunlardan herhangi birisiyle araştırmalarını tamamlayabilir öğrencilerimiz.
Oldukça interdisipliner bir alan diyebiliriz. <laughs>
Yani bu başvuran adaylarda biraz da temel programlama en azından bilgisinin olmasını bekliyoruz.
Berrin Hocam, cevaplarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Bugün Veri Bilimi Yüksek Lisans Programı hakkında sıkça sorulan soruları Profesör Doktor Berrin Yanıkoğlu'na yönlendirdik. Cevaplar için kendisine çok teşekkür ediyoruz.